Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemine sahip bilgisayarlarda komutlar ile 4 farklı yöntemle bilgisayarımız kurulurken var olan kullanıcı hesaplarını nasıl etkinleştirebiliriz veya nasıl devre dışı bırakabiliriz bunu göstereceğim. 4 farklı yöntem sunacağım. Dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Vereceğim komutlar hem PowerShell hem de CMD'de nasıl uygulanabilir sırasıyla göstereceğim. Komutları uygulayabilmek için PowerShell ve CMD yönetici olarak açalım. Daha sonra CMD yönetici olarak açalım. Bunları yönetici olarak açmazsak yazacağımız komutlar hata verir. Bilgisayarımızda var olan kullanıcıları listelemek için PowerShell ISE'de veya PowerShell'de şu komutu yazalım. Get-local user yazıp Enter tuşuna basalım. Administrator, Guest gibi hesaplar işletim sisteminde kurduğumuz zaman otomatik olarak tanımlanan hesaplardır. Enable karşısında false yazar dikkat ederseniz. False yani devre dışı anlamına gelir. Bunları komutlar ile etkinleştirdiğimiz zaman bu kısımda true yazacaktır. Bu kullanıcı hesaplarını dilediğimiz zaman komutlarla etkinleştirebiliriz veya devre dışı bırakabiliriz. İkinci yöntem CMD'de ise şu şekilde listelenmesini sağlayabiliriz. Net boşluk user yazıp enter tuşuna basalım. Yine bilgisayarımızda var olan kullanıcılar listelenecektir. Dikkat ederseniz bizim kendi oluşturduğumuz kullanıcının karşısında true yazacaktır. Kullanıcı hesabını etkinleştirmenin birinci yöntemi. Komutumuzu tekrar edelim. Get-local user name, bu parametreyi yazmak zorunda değiliz ama yazıyorum. Name parametresi zorunlu değil, bunu belirteyim. Tırnaklar içerisinde etkinleştireceğimiz kullanıcı ismini yazmamız gerekir. Birden fazla harf içeriyorsa mutlaka tırnakları kullanın. Ben buradan ismini kopyaladım. Dilerseniz yazabilirsiniz. Administrator yazıp boşluk, dik çizgi boşluk, enable local user yazıp enter tuşuna basalım. Etkinleşip etkinleşmediğini kontrol etmek için tekrardan get local user komutunu yazalım. Klavyeden yukarı ok tuşuna bastığımız zaman komutlarımız gelecektir. Administrator karşısında true yazıyor. Başarılı bir şekilde etkinleşmiş. Bunun kurulumunu yapmamız gerekir. Klavyeden Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda bastığımız zaman kilit ekranı gelecektir.
Kullanıcı hesabımız sol alt kısımda başarılı bir şekilde etkinleştirilmiş gözüküyor. Bunun kurulumunu yapalım. Daha sonra nasıl devre dışı bırakabiliriz, bunu göstereceğim. Kurulumunu yapmak için aktif ettiğimiz kullanıcıyı seçiyorum ve adımları takip edelim. Bu şekilde oluşturup kurulumunu yapabilirsiniz. Peki bunun ikinci yöntem CMD'deki bu komutun karşılığı nedir? Hemen onu da göstereyim. Net boşluk, user boşluk, tırnaklar içerisinde etkinleştireceğimiz kullanıcı ismini yazmamız gerekir. Tek kelime ise tırnakları kullanmanız gerekmez. Bunu da belirteyim. Ben burada administrator'ı etkinleştiriyorum. Boşluk slash active 2 nokta yes, enter tuşuna bastığımız zaman etkinleşecektir. Bir önceki aşamadaki gibi Windows logo tuşu L tuşuna basarak bilgisayarı kilitleyerek sol alt köşeden kullanıcıyı aktif etmeniz gerekir. Bir önceki aşamadaki gibi. CMD'deki karşılığı bu şekilde bu komutun. Peki bu etkinleştirdiğimiz kullanıcıyı tekrardan nasıl devre dışı bırakabiliriz? Hemen bunu da göstereyim. Get tire local user boşluk tire name, name parametresini yazmak zorunda değilsiniz, zorunlu değil, bunu belirteyim. Tırnaklar içerisinde ve tek kelime ise tırnaklarda yazmanız gerekmez. Devre dışı bırakacağınız kullanıcı ismi, ben burada administrator'ı etkinleştirmiştim. Boşluk dik çizgi disable tire local user yazıp enter tuşuna basalım. İşlemi tekrardan kontrol edelim. Administrator kullanıcı hesabımız başarılı bir şekilde devre dışı olduğunu görüyoruz. False yazıyorsa devre dışı anlamına gelir. Kontrol edelim. Klavyeden Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda basalım ve kilit ekranının gelmesini sağlayalım. Başarılı bir şekilde devre dışı bırakılmış oldu. Şunu da belirteyim. Eğer Diğer kullanıcı hesabınıza oturumu kapatmadan devre dışı bırakırsanız burada gözükecektir ve gözüktüğü zaman girmeye çalıştığınız zaman hata verecektir. Bunu da belirteyim. Ben diğer kullanıcı hesabımda oturumu kapattım. Daha sonra devre dışı bıraktım. Devre dışı bıraktığım için burada gözükmüyor. Bunu belirteyim. Bu komutun CMD'deki karşılığını da göstereyim hemen. Net boşluk user boşluk devre dışı bırakacağımız kullanıcı ismi boşluk slash active no komutunu uyguladığımız zaman etkinleştirdiğimiz kullanıcı hesabı devre dışı kılacaktır. Windows logo tuşu L tuşunu ile kontrol edebilirsiniz. Sol alt köşede oluşturduğunuz kullanıcı hesabı gözükse bile girişe izin vermeyecektir. Etkinleştirdiğiniz zaman tekrar girişe izin verecektir. Bunu da belirteyim. CMD'deki karşılığı bu şekildedir. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde ise şu şekilde etkinleştirebiliriz. Enable tire local user boşluk tire name, yine belirteyim, name parametresini yazmak zorunda değilsiniz. Bunu yazmayabilirsiniz. Etkinleştireceğimiz tırnaklar içerisinde kullanıcı ismi, birden fazla ise kullanıcı ismi harfi mutlaka tırnaklar içerisinde yazmanız gerekir. Bu şekilde administrator tek kelime ise tırnakları yazmanız gerekmez. Bunu da belirteyim. Enter tuşuna basalım. Kontrol etmek için yine klavyeden Windows logo tuşu L tuşuna basalım ve kilit ekranının gelmesini sağlayalım. Başarılı bir şekilde kullanıcı hesabımız etkinleşmiş. Tekrardan oturum açalım. Bu kullanıcı hesabını nasıl devre dışı bırakabiliriz? Hemen bunu göstereyim. Disable tire local user boşluk tire name boşluk devre dışı bırakacağımız kullanıcı ismini yazıp Enter tuşuna basalım. Tekrardan kontrol edelim Windows logo tuşu L tuşu ile. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde devre dışı kalmış oldu. Yine belirteyim, siz de burada kullanıcı hesabınız gözükse bile tıkladığınız zaman girişe izin vermeyecektir, hata verecektir. Birinci, ikinci, üçüncü yöntem komutlarla, dördüncü yöntem ise Windows ayarlarıyla bunları yapabiliriz. Windows ayarlarıyla yapmamız için bizim LUSMGR MSC özelliğiyle buraya ulaşmamız gerekir. LUSMGR MSC özelliği Windows 10, Windows 11 Pro kullanıcılar için geçerlidir. Home ve Single Language sürümlerini kullanıyorsanız lusmgr.msc özelliği bulunmaz. Bunu belirteyim. Çalıştır penceresini açalım ve şu komutu yazalım.
Lusmgr.msc komutunu yazıp tamam butonuna tıklayalım. Bu ekrandan kullanıcılar listelenecektir gördüğünüz gibi. Devre dışı kullanıcıların üzerinde siyah bir ok olacaktır. Etkin kullandığımız kullanıcının üzerinde bu siyah okun olmadığını göreceksiniz. Etkinleştirmek istediğiniz kullanıcı hesabının üzerinde sağ tıklayalım. Özellikler. Bu ekrandan hesap devre dışı onay kutusunu kaldıralım. Uygula tamam deyip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde etkinleşmiş. Bunun kurulumu nasıl olur? İlk adımda göstermiştim. O şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Devre dışı bırakmak istiyorsanız oturumu açalım. Tekrardan lusmgr msc konumuna gelelim. Devre dışı bırakmak istiyorsanız üzerinde sağ tıklayalım. Özellikler, hesap devre dışı, parola her zaman geçerli olsun seçeneğini seçip uygula tamam dediğimiz zaman hesabımız devre dışı kalmış olur. Bu eğitim videomuzda Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemine sahip bilgisayarlarda 4 farklı yöntemle kullanıcı hesabını nasıl etkinleştirebiliriz veya devre dışı bırakabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.